İçeri gel Pabo. Pabo, burası Arkey'in malikanesi. Bana neden bombaya geldiğini söylemedin?
Kader çekmedikçe insan herhangi bir yere gitmez. Ve zamanı dolduğunda kader onu geri götürür.
Evet Pabo.
Ne kadar?
Sen ne diyorsun Pabo? Senden para alamam ki. Amritsar köyümüz için çok şey yaptın sen. Bütün hayatımı harcasam iyiliğinin bedelini ödeyemem.
Ben sadece görevimi yaptım. Tıpkı senin gibi. İnsanın iyiliklere saygı göstermesi çok önemlidir. Şimdi söyle, ne kadar tuttu?
Peki Pabo. 300 rupi. Teşekkür ederim Pabo.
Dinle.
Evet Pabo.
Bunu al.
Ama neden?
Bunu beni karşılamaya gelen kişiye vermeye karar vermiştim. Büyükler hep kaderin çoktan herkesin ödülüne ve cezasına karar verdiğini söylerler. O gelmedi ama sen geldin. Ben sözümü nasıl bozabilirim ki? Senin olsun. Ve tek kelime daha etme.
Pabo, benim şansıma ödülüm senin buraya gelmen oldu. Teşekkür ederim.
Efendim nereye gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ben Rishab'ın teyzesiyim. Adım Pabo. Amritsar'dan geldim. Yukarı çıkacağım.
Olmaz efendim. Bu şekilde çıkamazsınız. Buna izniniz yok.
Benim kimseden izin istememe gerek yok. Siz hemen bavulumu yukarı çıkarın, tamam mı?
Ah! Dikkat etsene kadın.
Kızım, gittiğin yere baksana.
Ben mi bakacağım? Asıl siz gittiğiniz yere bakın lütfen.
Efendim, bu bayan Arkey'in teyzesi olduğunu söylüyor.
Oh, öyle mi? Tanıştığımıza memnun oldum teyze. Eşiniz nerede? Onu getirmediniz mi?
Ne dedin? Haddini aşma çocuk. Buraya Rishab'ı görmeye geldim.
Tabii. Aslında senin hatan değil.
Herkes büyük annesinden 15 yaşındaki kızına kadar Arkey'in akrabasıyım diyerek geliyor.
Lütfen kızım, terbiyeli ol. Benimle böyle konuşma.
Affedersin. Sen kime konuşmayı öğretiyorsun öyle ha? Önce Arkey'in teyzesi numarasıyla buraya geliyorsun. Üstüne güvenliği tehdit ediyorsun ve şimdi... Boş ver. Madem Arkey'in teyzesi olduğunu iddia ediyorsun, o zaman sana söyleyeyim. Ben abinin karısıyım canım. Bana bir şey öğretmeye kalkma. Yoksa bu şekilde buraya gelmenin sonuçlarına kesinlikle katlanırsın. Anladın mı? Şimdi çekil. Sen at onu dışarı.
Evet.
Eğer bir daha biri bu şekilde binaya gelecek olursa seni kovdururum. Anladın mı?
Lütfen çıkın. Hadi.
Bu Kenny'nin karısı mı?
Evet. Hadi çıkın artık.
Ben Rishabh'ı görmeden kralınız gelse beni buradan kovmayı başaramaz. Anladın mı?
Alo?
Yenge, yaşlı bir kadın burada oturuyor. İsminiz ne demiştiniz? Hiçbir şey söylemedi. Yaşlı biri. Bize Arkey'in teyzesi olduğunu söyledi. Öyleymiş.
Peki. Sen onu bekletmeye devam et. Hemen geliyorum.
Peki efendim.
Oğlum geliyor muymuş?
Hayır efendim, o değil ama eşi birazdan burada olacak. Sormak istediğiniz her şeyi ona sorabilirsiniz. Buyurun efendim. Hanımefendi diyor ki kendisi Bay Arkey...
Hayranıyım. Hem de çok büyük. Siz hani nasıl diyorsunuz fan? Evet, fanıyım.
Hoş geldiniz. Ben Madhubala, Arkey'in eşiyim. Arkey sizinle tanıştığına çok sevinecek. Onu bu kadar sevip hayran olmanız çok hoşuna gidecek. Ama o şimdi evde değil, dışarıda. Stüdyoda işi çıktı, acele gitmesi gerekti. Lütfen yarın gelin, söz veriyorum ben sizi onunla tanıştıracağım.
Ama olmaz. Ben çok uzun bir yoldan geldim. Onu mutlaka bugün görmeliyim. Onu görmeden şuradan şuraya gitmem. Bu kadar. Başka isteğim yok.
Ama teyze, onun ne zaman döneceğini hiç bilmiyorum. O zamana kadar burada böyle... Aa, teyze ayağınız ne oldu? Ne oldu öyle?
Bu şehrin sokakları biraz sert ve zorludur ondan kızım. Mabede gitmiştim de. Bu şehir çok garip. İnsan ibadet etmek istediği için cezalandırılıyor.
Siz yalın ayak mı yürüdünüz?
Bir çocuğun rahatı, huzuru, mutluluğu için her ebeveynin bu tür acılara katlanması kutsaldır.